Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Bakalım. Hadi öyle. Biraz sıkıştım teliflerini. Yok bayağı şimdi. Ben telif yiyeceğiz. Vallahi telif yiyeceğiz. Ben ne telif yemem. Hı. Ya bakalım lan. Yar. Oo. Özür dilerim. Teşekkürler. Upgrade aldık iki dakikada. Kanka ne haber be ya? Ananı. Adamın neresine girdim ben? Hepsini yok sok et. Sikeceklere. Özür dilerim. Küfür ettim. Param benim ne ara yüz oldu. Koş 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 koş. Aman. <laughs> Ağzını açıp bayılıyorlar. Çok komik. Koş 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 koş. Geber. Çok ettim. Yok. Ne kafamda dolaşıyorsun lan? Ağzına kaç. Özür dilerim arkadaşlar. Kaçın. Ne diyorum ben? Burayı koruyacağız yoksa kaybederiz. Kameraman olmak. Oha, King Kong geldi. Şimdi. Kardeş ısınmam derim ben sana. Donmuyor da. Yumruklar çalışacak o zaman. Yo donuyor.
Görev tamamlandı. Silah yemek istemiyorsan abone ol. Bak abone ol lan. Vallahi sıkarım ha. Abone ol lan çabuk. Abone ol. Bak istemiyorum bak. Neyse. Aha. <laughs> Kaç saniye? Tabanca niye satın aldım ya? Zaten param yetiyor. Ama alayım. Benim canım da yüz, niye iyileşsin? Dalga yedide G-Man mi geliyor? Kaçın! Çok kaç. Kanka beni iyileştir. Please. İyileştir beni. Hey. Hey hey. Hey, alo. Oğlum sıkma lan. Gelmez kaç. G-Man bile gelmiş yani. King Kong kadar. Allah sana. Allah sana yumruk. Yumruk ya da. Tek yedi. Öldüm. Tek yemedi de. Umarım telif yemem. Selçuk merhaba. İyileşiyor mu? Kaç dolar? İyileş. Sen iyileşene kadar biz ölürüz kardeşim. Bir tane mod var zaten burada. Buna Agayım. Buton. Butona basmalı mı? Yok galiba mı? Kardeş sen konuşuyor mu? Oyunun yapımcısı galiba. Arkadaşlar sence ne yapalım? Niye geldin yanıma, git. Burak Bulut. İlk gösterim otuz dakika içinde kadın karşı halı. Kadınlara karşı halı saha maçı. Ne yapayım? Oyna. Oy. Dur. Hı. Speakerman'ı alayım. Konuşmacı. <coughs> Selamünaleyküm. Bana bir upgrade ver derim. Alo. Lan upgrade'siz ne yapacağım ben? Aha. G-Man. G-Man. Biz bittik. Gerekirse G-Man içinden geçerim. <coughs> O parayı alacağım kardeşim. Oo, bayağı hasar veriyorum. G-Man içine geçince daha çok hasar veriyorum. Kozmo olunca daha gidiyor. Aga G-Man bu kadar basit öleceğini düşünmüyordum. Birazdan ultisi gelirse ölürüz. Kaybederiz. Ne oldu lan? Allah. Kapıyı kapat. Güzel. İyi para verdi. Aha. Kolay. Umarım kolay seçmişsinizdir. İttifak diyor.
Mutfak.
Bu bizim.
Tuvalet olsana.
Bu temizlik. Oğlum niye anlatıyorsun ya? Zaten oyunu biliyoruz. Hala öğretiyor. Bu nasıl bir oyun lan? On, tuvaletleri öldüreceğiz, anladık kardeşim. Anladık. Video çekiyorum.
Ana sim kameraman.
Değil. Ar-
Peki etkinleştirsene.
Arkadaşlar. Başka bir oyuna geçtim. Bu sefer size Titan Logman'ı nasıl aldım ben. İlla alanlar var ama alamayanlar. İlk önce Titanları göstereceğim. Nereye gidiyordun çocuk? Heh, büyük seyir. Şimdi buraya sınırlanak.
Hadi bakalım. Bak.
Arkadaşlar biz sadece çekiyoruz, gerçek mi yalan mı?
Buradaki altın tuvalet var ya, işte buradaki yere gidiyoruz.
Değil mi abi? Biz sadece gerçek mi yalan mı?
Tamam.
Diye. Siz olsun olsuna deneme.
Tamam. Senden biraz ön
Sazınız bitmesin.
deneyin arkadaşlar. Gerçek.
Evet, buranın iş içerisine giriyoruz.
Yapma.
Tamam.
İşte bunu da topluyoruz.
Alayım ben şunu. Tamam.
<laughs>
Aldım. Kafası bir, ay iki.
Titan T V Man'in kafası.
Üçüncüyü de alacağım.
Ama upgrade'ini istiyorum.
Ondan sonra şuradan buradan bir dönüş yapıyoruz ve ileriye doğru gidiyoruz.
Nerede? Burada.
La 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 la. Ondan sonra buradaki beyaz binayı görüyorsunuz. Evet, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Buradan da sol yapıyoruz. Evet, ondan sonra burada Titan Speakerman'in
Benim derdim ya. Ben bir kere daha.
Patlat patlat bir patlat.
Ya patlayacak bak cidden. Dümdüz olmuş, patlayacak. Yanlış yere sinirden.
sonra buradaki beyaz binayı görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, buradan gidiyoruz.
La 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 la.
Buradan gidiyoruz.
Ondan sonra buradaki beyaz binayı görüyorsunuz. Evet, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz.
Burada Titan Speakerman.
Buradan da sol yapıyoruz.
Yok.
Evet, ondan sonra burada Titan Speakerman'in kafasını alıyoruz.
Büyük dönüş. Aha burada. Ben de
Kafasını alıyoruz. Kendisini almıştım.
Evet.
Necla abla mı?
Ondan sonra gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Doğduğumuz yere gidiyoruz ya da hemen gidelim. Ben buradan kestirmeden gideceğim. Şimdi Titan kameramanın kafasını alacağız.
alacağız.
Hadi gidelim.
Düzgün konuş. Konuşmayı mı unuttun? Kaan abi.
İşte buraya geliyoruz, geliyoruz. Evet, artık Titanları bitirmiş olabiliriz. Bak orada.
Aldık.
Evet, burada topluyoruz ve işi bitiriyoruz.
Tüm titanlar var.
Evet, artık işimiz bitti.
Tamam.
Bu çocuğun başka şeyleri de var.
Evet, ilk önce upgrade almamış Titanlardan başlayacağız.
Aa bak bu çocuk da izliyor.
Titan Kameraman.
Hmm.
Evet. Şimdi bunun özellikleri Kick. Evet. Punch.
Upgrade'li.
Punch. Evet. Get Shield. Yani kalkanı çekiyor.
Bak patlayacak.
Arkasındaki kalkan ama yok.
Ben Titan T V Man oldum.
Çek şimdi. Çık çık. Kimse beni öldüremez. Ha ha ha. Remove.
Oo. Kırmızı ekran.
Blue Fire.
Upgrade. Titan kameraman nasıl alınır diyeceğim. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Evet.